Evet, hayırlı günler arkadaşlar. Of'tan bir müşterimiz e, burger işi yapıyor Of'ta. Sürekli aktif bu aracı kullanmıyor. Şimdi böyle bir sene gitmeyen aküler oluyor ya. E, imal tarihi iki bin yirmi bir yedi sıfır dört. Yani bu aküler e, hemen hemen dört sene olmuş. Tabi bu arada illaki Ramazan aylarında da bu araçları bekletmişler. Yani dikkat edildiği zaman jel aküler on sene bile gidiyor arkadaşlar. Ama kullanmasını bilen için. Eğer kullanmasını bilmezseniz e, yazın sürüp kışın da e, bir kenara atıp hiç şarj etmezseniz, dikkat etmezseniz bunlara ve bakım yaptırmazsanız, akülerin yönlerini değiştirmezseniz, mesela imkanınız varsa ayda bir sefer yapabiliyorsanız kendiniz yönlerini değiştirin veya e, bizim gibi anlayan ustalara getirmeniz lazım. Bu da akülerin aynı stabil şekilde şarj alıp e, tükenmesini sağlıyor. Yararı vardır. E, nitekim gelen araçlarda test ediyorum. Oranlar hep stabil oluyor. Çok ufak rakamlar oynuyor. Evet, bugün de böyle bir bilgi vermek istedim sizlere arkadaşlar. Video yararlı olduysa videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. Saygılar sunuyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Güzel bir gün daha, Ramazan'ın son bir gün daha kaldı. Çalışmaya devam. Evet. Havaların ısınmasıyla dağlar da yeşillendi. Onlar da bizim gibi canlandı arkadaşlar. Bu tehlikeli coğrafyada yaşamaya devam, hizmete devam.